Değerli misafirlerimiz bizi heyecanla bekliyorlar. Mini miniler, pırıl pırıllar. Huzurlarınıza Erzincan Çocuk Korosu'nu davet ediyorum. Kuvvetli bir alkış istiyorum.
Ne kadar minnaklar değil mi ya? <laughs>
Ve tabii bu koroyu yönetmek üzere pek değerli şefimiz Sevilay Mert Erkan için güçlü bir alkış daha isteyeceğim sizden. Bizlere Telebelik İlleri ezgisini seslendirmek üzere Çocuk Korosu'nun minik yıldızları Zümra Yalçınkaya ve Melek Aymina Gülürmak için alkışlarınızı rica ediyorum.
Nasıl da güzeller. Maşallah. Şimdi bir eser daha yaptılar.
Teşekkür ediyoruz kendilerine.
Tabii o arada ben sizi oyalayacağım. Tekrar bir akort düzeni var. Eser farklı notadan okunacak. Hep yaptığımızı yapalım mı yine? Ne var? Biz bugün buradaysak burada olmamızın borçlu olduğumuz insanlar var. Ya bu türküleri seslendiriyorsak bu türküleri bize miras bırakan ustalar, ozanlar, aşıklar var. Ben yine kronolojik sırayla onları sayacağım ama her biri için güçlü bir alkış rica edeceğim. Efendim Hafız Şerif, Sılbısı Salih, Davut Sulari, Aşık Daimi, Aşık Beyhani, Ali Ekber Çiçek ve Turan Engin. Ruhları şad olsun. Onlara çok teşekkür ediyoruz. Bu eserleri bizlere miras bıraktıkları için sanıyorum hazırız. Sırada ne var?
Şimdi sizleri Yağmur Simay Gül ve Miray Samancı'nın saf ve masum sesleriyle seslendirecekleri Gaş Kabah adlı güzel bir ezgiyle baş başa bırakıyorum. Keyifli dinlemeler.
Bence daha güçlü alkış hak ediyorlar. Evet, Sevilay Hocam çok teşekkür ediyoruz. Yıllardır çok büyük emeği var. Kurulduğu günden bu yana çok teşekkür ediyoruz. Onun için de ben bir alkış rica edeceğim sizden.